Anne, biz camiye ders çalışmaya gidiyoruz. İyi dersler Muhammed. Nasılsın?
Virüsten dolayı okula gidemediğimizden dolayı derslerimizi yapamıyoruz. Altyapı olmadığı için de internete giremiyoruz canlı derslerimize. Muhtarımız sayesinde artık internete girebiliyoruz. E, derslerimizi takip edebiliyoruz. Biz burada kendi aramızda da bilemediğimiz soruları e, birbirimize sorup yapabiliyoruz.
İyi dersler. İyi dersler arkadaşlar. Kolay gelsin.
Önceden hiç köyümüzde internetimiz yoktu. Şimdi ise var. Yani derslerimize falan giremiyorduk. Hep geride kalıyorduk. Şimdi var. Sağ olsun muhtarımız Kerim abi bağla, bağlattırdı, interneti aldı. Ona teşekkür ediyoruz. Tuba abla, ben bu soruyu bilemedim de nasıl?
Anlatayım ben sana. İlk önce bilinmeyenleri bulacağız, tamam mı?
Tamam.
Bilinmeyenleri bulduktan sonra direkt sayıları yapacağız. Ee, köyümüzdeki internet sıkıntısından dolayı derslerimi takip edemiyordum. Ama muhtarımız sayesinde internet bağlandı ve artık derslerime çok rahatça girebiliyorum. Ee, Zoom'dan falan da girebiliyorum. Canlı derslerimi takip edebiliyorum. E B A'daki videoları falan da izleyebiliyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Muhtarımıza teşekkür ediyorum.
Kerim abi, bizim dersimiz başladı da Wi-Fi şifresini verebilir misin?
Söyleyeyim Selacığım hemen. Çatak Koyu'na hoş geldiniz sekmesinde Çatak Koyu'na hoş geldiniz.
Veri analizi kısmımızda aritmetik ortalama kavramına baktık. Verilerin toplamının veri sayısına bölümü olduğunu söylemiştik. İlk sınavım yetmiş beş, sonrası doksan. Üçüncü sınavımı bilmiyorum. Bilmediğim değere bir değişken atamam gerekiyor. üç yazılı olduğu için üçe bölüyorum.
Kızlarım liseye gidiyor, lise üçe gidiyorlar. Şey dolayından derslerine giremiyorlar. Ama hep geri kalıyorlar derslerinde. Bir türlü derse giremiyorlar. Muhtar internet bağlattı camiyi, oradan giriyorlar ama derslerinden çok geri kaldılar. Sınavlarına giremiyorlar. Onun için biz destek istiyoruz sizlerden, büyüklerimizden. Telefondan giriyorlar. Şimdi ta yeni geldi internet. O yüzden anca başladılar internete. Bir hafta, iki hafta oldu geleli internet.
Hangisine bakalım? Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı'ya bakalım mı?
Arkadaşlar, kölelik düzeni tarihteki ilk toplum yapılarına bakıldığında üretim daha çok kölelik üzerinden gerçekleşiyor. Yani böyle bir düzenleme var. Özellikle kölelik kavramı tabii üretimle birlikte ortaya çıkıyor. Üretimin gelişmesiyle birlikte ilk etapta tabii ki bu zirai üretim, yani tarımsal üretim.
Çocuklar iyi dersler.
Sağ olun muhtarım.
Ee, size meyve suyu getirdim. Aferin size. Köyümüzün geleceği olarak ders yapıyorsunuz. Dersleriniz nasıl peki? İyi ders yapabiliyor musunuz? Muhammed buyurun. Sena ablacığım buyurun. Eylül abla buyurun. Köyümüzde internet altyapısı olmadığı için yaklaşık bir buçuk yıldır müracaat ettik. Birçok yere müracaat ettik. İnternet altyapısını, internet köyümüze internet alamadık. En son pandemi döneminde e, köyde okula giden öğrencilerimiz okula gidemeyince biz de e, G S M firmalarıyla görüşerek bir G S M firmasından köyümüze e, internet hizmeti sağladık. Çatak Köyü muhtarlığı olarak. Şu anda da öğrenci kardeşlerimiz Çatak Köyü'nde burada e, havaların güzel olduğu dönemlerde açık havada, havaların kötü olduğu dönemlerde de yine hemen yan taraftaki camimizin e, alt katında e, Derslerini yapabiliyorlar. E B A T V'den E B A e, programları iz, takip edebiliyorlar. Uzaktan eğitim sistemine bağlanarak da derslerini yapmaya çalışıyorlar. Biz de Çatak Köyü muhtarlığı olarak öğrenci kardeşlerimize, köyümüzün geleceği olan öğrenci kardeşlerimize böyle bir hizmeti sunduk. Çocuklarımız e, çok mağduriyet yaşıyorlardı. Bana geliyorlardı, e, Kerim abi e, derslerimize e, erişemiyoruz, okulumuza gidemiyoruz. Ne yapmamız lazım? E, biz de böyle bir e, çözüme kavuşturduk. Şu anda e, çok da memnunlar. Öğrencilerimizin bu internet hizmetini sağladık. Ancak öğrencilerimizde yeteri kadar ellerinde e, akıllı telefon ve bilgisayarlarımız yok. Bu konuda da yardımseverlerin, hayırseverlerinin desteğini bekliyoruz inşallah. İlkokul, ortaokul, lise öğrencileri toplamda on tane öğrencimiz var. Bu on öğrencimiz burada e, bu internet hizmetinden faydalanmakta.
Hocam iki çocuğum okula gidiyor. Okullar virüs nedeniyle okullara gidemediği için evden ders göremiyorlardı. İnternet yoktu. Muhtarımız, köy muhtarı bir sistem bağlayıverdi. İnternet sistemi. Caminin lojmanına çocuklarımız caminin lojmanının önünde dışarıda E B A dersini oradan takip etmeye çalışıyorlar.
Ne var?
Kaynaya kaynaya çaydan kokulandı.